Evet arkadaşlar, bugün Defne ile Belinay'a dedim ki güzel bir doğa resmi çizin dedim. Birinciyi seçeceğiz dedim. Sizin yorumlarınızla seçeceğiz. Yorumlarda hangi resim daha çok beğeni alırsa o birinci olacak. Şimdi ilk önce Defne'nin resmine bakıyoruz. O mu? Arkasında ne var? Hah. Evet Defne, bu ne şimdi? Anlat bize, ne resmi bu?
Burası kara bulutlar.
Tamam.
Sonra kara bulutlar gittiği zaman burası mavi gökyüzü. Bunlar da bulut.
Tamam. O alttaki ne?
Bu mu? Bu da yağmur gittiği zaman gökkuşağı.
Aa, çok güzelmiş. Şimdi Belinay'ınkine bakalım.
Hayır, benim arkamda.
Ha, arkada da var. Arkayı da anlat. Orası ne?
Burada iki tane gökkuşağı var. Birisi büyük, birisi küçük.
Evet. Bakalım şöyle bir büyük bir küçük gökkuşağı var. Çok güzelmiş.
Bir de şuraya böyle yakından bakın.
Tamam. <laughs> Çok güzel. Evet, şimdi Belinay'ınkine bakalım.
Ben de yağmur yağdıktan sonra çıkan bir gökkuşağının gökyüzünden görünüşünü çizdim. Doğa resmi çok fazla anımsatmadı ama doğanın gökyüzü.
Ha, seninki de çok güzel olmuş.
Peki en çok kimin resmini beğendin?
Sen şimdi söyle, videoya söyle onu. Hangi resmi daha çok beğendiniz diye söyle babacığım.
Hangi resmi daha çok beğendiniz?
Yorum yapsınlar değil mi? Ona göre de.
Yorumlara yazın.
Evet hayır anketi koyalım.
Aha.
Ay, Belinay Defne anketi koyalım. Oradan hangimizinki daha iyiyse onu tıklasınlar.
Hadi şimdi söyleyin kimin resmini daha çok beğendiniz?
Tamam, anketten oy versinler. Anket yukarıya koyuyoruz şu anda.
Kiminkini beğendin?
Ben kendi oyumu YouTube'da vereceğim. Şimdi biraz düşünmem lazım. İkisi de çok güzel çünkü. Hadi bakalım, güle güle deyin o zaman.
Güle güle.
Hayır. Daha söyleyecek.
Daha söyleyeceklerim mi var?
Evet. Daha ben şunu beğendim. Öyle diyeceksin.
Hayır, ben karar vereceğim. YouTube'dan oy vereceğim.
Olmaz şimdi.
Şimdi mi söyleyeyim?
Evet.
O zaman
Belinay göster.
O zaman birazcık kendi kızımı şey yaparak Defne'ninkini beğendim diyorum ben.
Yaşasın.
Ama birazcık şey yaptım. Sen benim kızım olduğun için birazcık torpil yaptım sana.
Torpil geçti.
Torpil geçtim sana. Yoksa Belinay'ınki de çok güzel. O yüzden ben seninkini beğendim.
Yani puanı ben kazandım.
Sen de çak. Sen de çak. Daha diğerleri de oy verecek. Haydi bay bay diyeyim bakalım.
Bay bay.
Bay bay.